Uzatma Civan. Uzatma. Ben kızmıyorum babaannene. Ne dediğini bilmiyor. Hepimizin siniri bozuk. Ne bir lokma yemek yedik, ne bir damla uyku uyuduk. O da tansiyon tepesini vurdu. Ne dediğini bilemedi.
Hadi o ne diyor bilmiyor. Senin elin ayağın titriyor anne. Niye?
Elim ayağım titriyormuş. Ben hala ayağım nasıl yere basıyor ona şaşıyorum.
Sen istedin Seher. Böyle olmasını sen istedin.
Allah aşkına üstüme gelme. Elim ayağım titriyormuş. Hangi kızımın derdine yanacağımı şaşırmışım. Nasıl titremeyeyim ben?
Ben anlatacağım şimdi sana hangi kızına yanacağını. Civan'ım, sen çık dışarıya bir hava al ablacığım hadi.
Tabii ya. Ben niye bunu düşünmedim ki? Ben çıkayım bir boğaz havası alayım. Balık ekmek falan da yaparım. Siz de ailece konuşursunuz üçünüz değil mi?
Civan.
Anne. Bir dakika. Kızım bana bak. Senin karşında kardeşin var kardeşin. Sen kimi dış kapının mandalı gibi kışkışlıyorsun?
Civan. Çık.
Anne.
Çık oğlum. Çık dedim. Ne söyledi?
Ne anlattı sana?
Bu kadar mı lan? He? Bu kadar mı? Bindikleri yere kadar takip ediyorsun. Neredeyse kendi elinle bindiriyorsun. Ama nereye gittiklerini bilmiyorsun, öyle mi?
Yemin ederim. Yemin ederim hala bulamadım. Bakın gözünüzün önünde aradım. Bak kulaklarınızla duydunuz. Hala bulamadım Cenk Bey. Yürü lan.
Yürü. Yürü. Bu duyduklarım bir de babam duysun. Yürü. Bin. Bin. Alo, babam nerede? Tamam. Tamam.
Ben anlatayım mı sana daha babaannem bana ne söyledi? Yoksa sen mi anlatmak istersin bana? Doğmamış bebeğime insaf etmeyen o nanköre nasıl arka çıktığını sen mi anlatmak istersin bana? Bitti. Bitti anne artık. Yanarım yanarım iki kızıma da yanarım masalları bitti anne. Buraya kadarmış bitti.
Yavrum, bak şimdi ben sana ne desem anlatamam derdim. Sen de anne olacaksın. O karnındaki bebeği, yavrunu koynuna aldığın zaman beni anlayacaksın.
Babaanne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elbas. Bundan sonra senin üç çocuğun yok. İki çocuğun var. Bir kız bir oğlan. Elbas. Senin bir tane kızın var. Senin bir tane kızın var, o da benim anne Elbas.